İlahiyatçı, araştırmacı yazar İhsan Eliaçık Hocam, Kürsü T V yayınına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün yangında, doğal afetlerde ölenler şehit midir? Şehitlik nedir? Bu konuda görüşlerinizi merak ediyoruz. Buyurun hocam.
Şehitlik e, Kur'an-ı Kerim'de e, şu anda yaygın şekilde kullanıldığı anlamda geçen bir kavram değil. Ama e, kelime olarak geçiyor. Ama bizim bildiğimiz anlamda şehitlik, şehadet, e, ölen kişiye şehit deme şeklinde geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'de bu kelimenin kavram haline gelişi, yani Kur'an'ın ona yüklediği bir e, kavrama dönüşümü bu şekilde değil. Malumunuz bir kelimeler vardır, bir de e, terimler vardır, kavramlar vardır. Kelime normal gündelik hayatta kullandığımız lügat, sözlük anlamıdır. Terim ise e, bir kişinin veya bir e, görüşün o kelimeye bir anlam yüklemesi, bir mana vermesi, tanımlaması e, olunca o kelime terim veya kavrama dönüşüyor. Dolayısıyla şehitlik bir Kur'an kavramı değil. Ama e, görmek, tanık olmak, şahit olmak anlamında kullanılan kelime Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ve şahitlik şeklinde bir anlam yükleniyor. Şahitlik ile şehitlik arasında ne fark var? Kelime olarak ikisi de görmek ve tanık olmak demek. Kur'an-ı Kerim'de bu kelime kullanılıyor. Ama ona yüklenilen anlam, o kelimeye yüklenilen terim anlamı, o kelimenin normal Arapçadan çıkarak bir Kur'an kavramı haline dönüşmesi, bir şeyi görmek, bizzat tanık olmak, gözüyle, duyu organlarıyla e, bizatihi bir şeyin varlığına tanık olmak anlamında şahitlik olarak geçiyor. Ve bu da daha çok e, diriler için, yaşayan insanlar için kullanıldığını görüyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de ölenlere şehit denmez. Müslümanların, müminlerin şahitlik yapması, tanıklık yapması, iyiye, güzele, doğruya, adalete, Allah'ın varlığına, peygambere, Allah ve Resulüne şahitlik yapması, yani ona tanıklık atması, onun varlığını kabul etmesi, bunların yanında yer alması, duyu organlarıyla bunları desteklemesi anlamında kullanılır.
E, fakat tarih içerisinde Kur'an'ın nüzul e, süreci tamamlandıktan sonra Müslüman milletler e, öteki milletlere bakarak kendilerine özgü bir e, şehitlik kavramı geliştirmişler ve bunu da Kur'an'daki şahitlik kavramından yola çıkarak yapmışlar. Ve kendi yüce değerleri için ölenlere e, Allah'ın varlığına duyu organlarında, duyu organlarından da öte kendi varlığıyla, canıyla, canını ortaya koyarak tanıklık yaptı anlamında şehit demişler. Bir kimse Allah yolunda şehit olması demek, Allah'ın yoluna, o uğruna öldüğü Allah'ın yoluna veya o yolun sahibi olan Allah'ın kendisine duyu organlarının da ötesinden geçerek kendi canıyla, kendi varıyla, varlığıyla tanıklık yapması, şahitlik yapması anlamına geliyor. Şehitlik tam olarak bu demektir. Şimdi baktığımız zaman Müslüman milletlerde bu şehitlik kavramının tarih içinde üretildiğini görüyoruz. Kendi yüce değerleri için ölenlere milletler, uluslar yüce payeler verirler. İşte vatan için ölenler, işte Allah yolunda ölenler, adalet için ölenler, kendini savunmak için ölenler. Bunların hepsi yüceltilmiştir. Sadece Müslümanlarda değil, Müslüman olmayan milletlerde de böyledir. Müslümanların içerisinde de e, Müslüman gruplar, mezhepler, hizipler, kabileler, aşiretler kendi ölülerine hep şehit demişlerdir. Hatta bu şehitlik kavramı o kadar e, abartılmış ve çığırından çıkmış ki birbirlerini öldürenlere de taraftarları şehit demeye başlamışlar. Yani diyelim iki Müslüman grup çarpışıyor. Orada ölenler oluyor. İki taraf da kendi ölülerine şehit oldu diyor. Ve bu Müslüman kültüre e, derin bir şekilde yerleşmiş. Yani şu anda baktığımız zaman İslam dünyasında yani Filistin Kurtuluş Örgütü'nden Hamas'a kadar, e, İran'daki halkın mücahitlerinden e, Türkiye'deki P K K'ya kadar, Dev Sol'a kadar bir sürü örgüt, bir sürü grup, ülkü ocaklarından Akıncı Gençlik Derneklerine kadar e, benim bildiğim şu ana kadar ne kadar grup gördümse hep bu şehitlik kelimesini kullandığını ve kendi ölülerine şehit dediğini görüyoruz. Aynı zamanda devlet erkanı tarafından da bu şehitlik kavramı e, ileri derecede sahiplenilmiştir ve askerlere, polislere, terörle mücadele edenlere hep öldükleri zaman şehit denmiştir. Hatta onlara şehit denmemesi e, hakaret sayılmıştır ve e, saygısızlık olarak kabul edilmiştir. Ve bu uğurda şu anda Türkiye'de e, şehitlikle ilgili e, tüzük vardır. E, ölen kişiler, askerler, niye onlara şehitlik denir? Onların ailelerine nasıl şehitlik maaşı bağlanır? Şehit maaşı bağlanması için ailede ve ölen kişide aranması gereken şartlar nelerdir? Bunlar hepsi yazılıdır ve yasaldır ve e, bir makamdır. Devletin verdiği bir makamdır. Yani şehitlik kelimesini bizatihi tüzüğe bağlayarak, bunun yasasını çıkararak ve o yasaya göre de e, bunu icra ederek şu anda e, yürürlüktedir ve uygulanmaktadır. Öte yandan Peygamberden gelen birçok rivayette, Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor bunlar ama peygambere ait olduğu söylenen, peygamber adına uydurulmuş da olabilir. Peygamberin kendisi de söylemiş de olabilir. Orası kesin değil. Sadece Allah yolunda silahla çarpışan ve öldürülenlerin değil, masum yere öldürülenlerin de şehit olacağına dair rivayetler vardır. Mesela duvar yıkıldı, altında kaldı. Yangın çıktı, orada e, kurtarılamayarak yandı. Deprem esnasında binlerce kişinin üzerine evler yıkıldı. Sel bir yeri bastı, oradaki insanları aldı götürdü, birçok kişi öldü. Veya yıldırım düştü. Bu şekilde doğal afetler yoluyla e, öldürülen kişilere de e, mecazi anlamda e, şehit denmiştir. İslam kültüründe, Müslümanlar tarafından üretilen şey İslam kültürü, Kur'an'da yazılı olan şeye de İslam dini diyoruz. İslam dinine göre değil, İslam kültürüne göre bu böyledir. Ve bunların hepsine e, şehit denmiştir ve öteden beri bunlar için, bunlar yoluyla bu şekilde ölenlere de şehit denmek adetten e, sayılmış ve öyle dene gelmiştir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Ondan da bahsedeyim. O da Bakara suresi yüz elli dördüncü ayettir.
Bu çok meşhur ve ölen herkes için hemen hemen kullanılan bir ayettir. Allah yolunda öldürülenlere ölüler, emvat demeyiniz. Onlar ölü değildir. Bizatihi Allah tarafından rızıklanmakta ve yüce bir mertebeye ulaşmışlardır. Mealinde bir ayet var. Yani Allah yolunda öldürülenlere emvat, ölü demeyin diyor. Fakat şehit kelimesini de kullanmıyor. Ölü demeyin diyor. Öldüler, envat. Allah onları rızıklandırır ama siz onu anlayamazsınız diyor. Bu nasıl bir şey? Allah onları rızıklandırır ama siz anlayamazsınız. Şimdi buradan bakarak bakıldığında saf Allah için ölenlere İslam kültüründe az önce anlattım şehit denilmiş. Veya yüce bir dava için kendini feda etmiş. Yüce bir davaya kendini kurban etmiş, kurban vermiş, kurban olmuş kişi anlamında kullanılır. Ben bunu e, direkt şehitlik kelimesini kullanmadan e, şehadet kültürü üzerinden konuşma olarak görüyorum. Bu Bakara suresi yüz elli dördüncü ayeti. <clears throat> Yani Allah yolunda ölenlere ölü demeyiniz. Peki ne diyelim? Şehit demiyor. O kelimeyi kullanmıyor. Ama ölü demeyin diyor. Envat demeyin. Yani onlara sıradan bir ölü gibi, sıradan birisi ölmüş gibi muamelede bulunmayın. Çünkü e, bir dava uğruna, yüce bir gaye uğruna uğraşarak ölen kişi, canını ortaya koyan kişi diğer sıradan ölüler gibi değildir. Onların mertebesi yücedir, övülmeyi hak etmektedir. Ve anılmayı ve geride iyi anılar bırakmayı ve iyi bir şekilde anılmayı hak etmektedir. Anlamında ölüler demeyin diyor. İşte bu boşluk e, Müslüman kültür tarafından doldurulan. Ne diyeceğiz o zaman? O zaman şehit diyelim. Zaten şehitlik kelimesi de Kur'an'da şahitlik anlamında geçtiğine göre onlar Allah yolunda kendi canlarını Allah'ın yoluna tanıklığa kurban etmişlerdir. Bu şekilde tanıklıklarını göstermişlerdir diyerek işte o şehitlik kelimesi buradan çıkarak geliştirilmiş ve üretilmiş. Dolayısıyla bir şehitlik, e, şahitlik bir dini kavramdır. Diriler için kullanılır ama şehitlik, ölüler için kullanılan şehitlik bir dini kavram değildir. Kültürel bir kavramdır. Müslüman milletlerin ürettiği bir kavramdır. İşin aslı bu. Yani işin dindeki yerini ben böyle ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Ne olduğunu insanlar burada görsünler. Nereden geldiğini, ne şekilde üretildiğini, hangi anlamda kullanıldığını. Peki ölen kişilere bu şekilde yüce isimler vermek Doğru mudur? Doğrudur. E, çünkü bir dava uğruna ölen kişiyle herhangi bir şekilde ölen kişi arasında herhalde bir fark vardır. Ama ona ne demek lazım? Onu Müslüman milletler kendilerince bunu geliştireceklerdir, bulacaklardır. Ee, şimdi Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülen kişilere ölüler demeyin dendiği gibi, mesela bir başka yerde de e, yüce bir dava uğruna ölenlerden bahsederken, örneğin Hazreti İsa'dan bahsederken e, Allah onu katına çekti, Allah onu kendine yükseltti der. Hazreti İdris için de Allah onu ref etti, yükseltti der. Buradaki lafzi okunuşa bakarak bizatihi İsa'nın yerden göğe doğru ref-i İsa denir buna. Yani İsa'nın göğe çekildiği ve lafzi olarak inanırlar. Bunu bir itikat haline getirirler. Halbuki orada kastedilen şey işte bu şehadet kültürüyle konuşmaktır. Yani Allah yolunda yüce bir dava için ölen bir kimse Allah'a yürümüştür. Allah yolunda kendini feda etmiştir. Çarmıha gerilmiştir. Kafası kesilmiştir. Kurşuna dizilmiştir. Çarpışarak ölmüştür. Bu ölüm yüce bir ölümdür. Başkaları için kendini feda etmiştir. Buna Kur'an-ı Kerim e, Allah'ın kendine yükseltmesi diyor. Ref etme. Burada mecazi anlamda onu ona yüce bir mana, yüce bir makam verdik anlamındadır. Çünkü İdris için de aynısını söylüyor, İsa için de aynısını söylüyor. Ve yüce bir gaye için ölen insanlara da aynısını söylüyor. Allah onu katına yükseltti e, anlamındadır. Ve İsa'nın e, Allah'ın Allah'a yükseldiği, e, onun e, bir öldüğü zannedildiği, fakat gerçekte ölmediği, yaşadığı söylenir. Peki İsa nasıl gerçekte ölmedi? Çarmıha gelip öldürülmedi mi yani? Onlar ona benzetildi. Gerçekte onu öldüremediler. Ayeti var. İsa'dan bahsederken bunu da işte şehadet kültürüne haberi olmayanlar hep lafzi anlamışlardır. Yani göğe çekildi, çarmıhtan kurtuldu, Ee, üç gün sonra dirildi diyerek mucizevi anlatılar geliştirmişlerdir. Halbuki bu tamamen şehadet kültürüyle ilgilidir. Evet, Hazreti İsa çarmıha gerilmiştir. Hazreti İsa çarmıha gerilmek suretiyle öldürülmüştür. Ama biz ona Kur'an lisanına göre konuşacak olursak öldü, öldürüldü demeyiz. Allah'a yükseldi, Hakk'a yürüdü. Kendini Allah yolunda feda etti. Yani şehadet kültürüyle söyleyecek olursak şehit oldu ve şehitler ölmez. Allah yolunda ölenlere ölü denmez. Çünkü onlar şahitlik etmiş, tanıklık etmiş, kendini feda ederek canını ortaya koymuşlardır. Allah onların, onlar Allah'ın katında yaşarlar. Allah onları rızıklandırır. Fakat biz bunun nasıl olduğunu bilemeyiz anlamındadır. Yani bu şehadet kültürünü Kur'an'da anlatıldığı şekliyle Hazreti İsa'ya nasıl uygulanması gerektiğini göstermeye çalışıyorum. Şimdi bir de son olarak bu doğal afetlerde, yangında mesela çeşitli tedbirsizlikler sonucunda, şimdi bu yangında ölenlerin sorumlusu tabii ki hükümettir, belediyedir, kamudur yani. Çünkü orada yangın tertibatı alınması gerekir, oranın takip edilmesi gerekir. Nasıl oluyor da bir otelde bu kadar insan ölüyor? Dünyanın neresinde artık böyle bir kaza, e, yangın bir yerde insanlar eliyle olan bir kazadır. Çünkü gerekli bir yerde ateşi unutursun, elektrik kontağı olur, şu olur, bu olur. Bunlar hepsi insan yapımı şeylerdir. Ama mesela yıldırım düşmesi, e, sel felaketi, deprem, bunlar bizim elimizde veya bizim hatamızla olan şeyler değil. Bunlar doğanın yasasında olan şeylerdir. Yangın bunlardan biraz farklıdır. İnsanların hatasının çokça olduğu sebeplerden dolayı kaynaklanmış olabilir. Ama sonuç itibariyle burada ölenler masumdur ve durduk yerde otelde uyurken ölmüşlerdir. Başkalarının hataları yüzünden, tedbirsizlikleri yüzünden canlarından olmuşlardır. Dolayısıyla bu şekilde e, insanların üstesinden gelemeyeceği doğal afetler, yangınlar, seller, depremler sebebiyle ölenlerin de mecazi anlamda şehit sayılacağı, Allah'ın onlara günahlarını hesaba çekme bakımından farklı bir muamelede bulunacağı ve e, bunu yapanlara hesap soracağı ve bu talihsiz veyahut da beklenmedik ölümden dolayı e, sırf bu sebeple onların ölümünün e, başka ele alınacağı söylenebilir. Yani böyle bir kültür de vardır. İnsanlar buna da inanabilirler. Böyle inanmakta da bir mahsur yoktur bana göre.
E, fakat işte dediğim gibi durum anlattığım gibidir. E, e, insanların bunu bu şekilde ele alması ve değerlendirmesi faydalı olur diye düşünüyorum. Evet.
Evet hocam, bu noktada ben de bir ek soru sormak istiyorum.
Hı.
Ee, Allah'ın bu şekilde mecazi dediğiniz gibi şehit olarak ele alması, öyle değerlendirmesi bir mevzu. Bir de onlar Allah böyle bakıyor ya da değerlendiriyor diye bu sorumluların sorumluluklarını hafifleten bir şey olarak değerlendirilebilir mi? Ha, sorumluluktan e, azaltmak için ya şehit oldu zaten diye bir sığınma noktası olarak kullanıldığını görebiliyoruz. İşte günümüzde e, hem siyasilerde olsun hem idarecilerde olsun. Bunu ne dersiniz acaba?
Evet. <clears throat> Güzel sordun burayı. Çünkü e, istismar edilmeyen e, herhangi bir dini kavram neredeyse kalmadı. Bunlardan bir tanesi de bu şehitlik. Her ne kadar mecazi anlamda kullanılıyor, bir kültürel kavram olarak üretilmişse de yerleşmiş yani Müslüman toplumlara artık bu yerleşmiş. Tıpkı kader kavramı gibi sorumluluklardan kaçmanın, olayı örtbas etmenin ve ölen kişinin neden öldüğü, niçin öldüğü, hangi sebeple öldüğü, kimin sebebiyet verdiğinin sorgulanmamasını isteyenler şehit oldu diyerek olayı örtbas ederler ve bunu vulgarize bir şekilde yaparlar ki ölüm sorgulanmasın diye veya onun kaderi böyleymiş dediğin zaman o zaman bunu niye sorgulayacağız ki yani Allah böyle yazmış. Kaderi böyle. Allah'ın yazdığı kaderi mi sorgulayacağız diye istismar etmektedirler. Dolayısıyla bu doğru değil. Bu direkt istismardır. Çarpıtmadır. Ee, bir kimsenin bir kimsenin öldüğünde veya bir yerde toplu katliam veya bir cinayet veya bir toplu bir kaza, yangın, deprem gibi olduğunda hemen böyle şehitlik ve kader kavramlarına sığınarak, ki geçmişte deprem oldu gördük. Kader dediler. E, maden ocağı kazası oluyor. iki yüz elli kişi ölüyor. Onların kaderi böyle deniliyor. Şehit oldular deniliyor. Askerler, polisler yok yere, gereksiz yere savaşa sürülüyor. Tabutlar, cenazeler geliyor. Başlarına dikilerek, bayraklara sarılarak şehadet nutukları asılıyor ve sorgulatılmıyor. Bu savaş niye sürüyor? Bu çocuklar niye öldü? Bu depremde niye böyle bir anda insanlar e, bir saat içerisinde başka ülkelerde aynı deprem olduğunda bu kadar ölü olmuyorken bizde oluyor? Bu yangınlar niye oluyor? Nasıl oluyor bu yetmiş kişi diye sorduğun zaman kader, şehitlik, Allah'ın takdiri gibi kavramlara sığındıklarını görüyoruz. Bu tamamen bir din istismarıdır. Bir kamu görevlisinin işi ölen kişiyi şehit ilan etmek değildir. Veya asker olsun, polis olsun veya doğal afetlerde, yangınlarda, depremlerde olsun bir kamu görevlisi bu olayın ardından çıkıp şehit oldular, Allah'ın kaderi böyle diye konuşamaz. Konuşamaz. Çünkü şehit dediğin, kader dediğin de senin dediğin gibi değil. Dini kavramları da çarpıtıyorsun. Kur'an-ı Kerim'de şehitlik geçmiyor. Kadere iman geçmiyor. E evet, Kur'an-ı Kerim'de şehitlik kavramı geçmiyor. Kadere iman da geçmiyor. Ama şimdi yöneticilerin dilinden bu ikisi düşmüyor. Güya dindarlık taslıyorlar, dinlerini de bilmiyorlar. Ne anlamda kullanıldığını da bilmiyorlar. Ama halkın arasına yerleşmiş, susturmada ve insanları afyonlamada iyi bir araç olarak kullanıyorlar ve bunun da etkisini gördüklerinden, yani kendisine öfkeyle yönelen yüzleri görünce yöneticiler Allah'ın kaderi, şehit oldular dediği zaman o öfkeli yüzlerin nasıl gözlerinin düştüğünü, nasıl soru soramaz hale geldiklerini kendi gözleriyle gördüğünden dolayı acımadan bu kavramları kullanıyorlar. Hiç acımıyorlar. Nasıl olsa bunları kullandığımız zaman susacaklar. Herkesin gözü inecek. Yani şehite karşı laf mı edilir? Allah'ın kaderine söz mü söylenir? Diyerek kullanıyorlar. Oysa yöneticiler bu kavramları kullanamaz. Yönetici açıklama yapmak zorundadır. Neden oldu? Niçin oldu? Kaç kişi öldü? Çalışmalar nasıl gidiyor? Ne kadarı kurtarıldı? Niye geç davranıldı? Sorumlular kim? Nedenler, sebepler, sonuçlar. Bunlar üzerine rasyonel açıklamalarda yaparsın. Gidersin bir yangın yerinde veya deprem anında bir kamu görevlisi halkı bilgilendirici açıklamalar yapar. Bildiklerini ortaya koyar. Çabalarını ortaya koyar ve insanlara durumu açıklar. Yani böyle yapmak dururken yani kimse soru sormasın diye bu dini kavramları kullanmak acımasız bir din istismarı oluyor ve çok yanlış oluyor. Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam bilgilendirici yayın için. Ee, yeni bir
Tamam, teşekkürler.